Evet, dördüncü ve bu akşam için sonuncu çalışma tanıtımıyla karşınızdayım. Yanımda görmüş olduğunuz badem, makarna, fıstık, kitap, şehriye tamamen çalışma içeriğiyle ilgilidir, belirtmiş olayım. Çalışmamızın ismi Tahmine Var mısın? Amacı aklın önemli işlevlerinden biri olduğunu düşündüğümüz tahmin etme gücünü geliştirmek, pekiştirmek. İşleyişi belirli periyotlarla karşınıza tahmin sorumuzla çıkacağız. Kimi zaman bir uzunluk, kimi zaman e, ve hatta çoğu zaman sayı üzerinden e, sizlerle bir nevi yarışmış olacağız, çalışmış olacağız birlikte. Ve hemen hazır tanıtım yapmışken yanımda da e, örnekler varken başlayabiliriz. İlk sorumuz benim de çok sevdiğim aslında e, kitap okuma üzerine olsun, kitaplar üzerine olsun diyeyim daha doğrusu. E, ve çok sevdiğim kitaplardan birisi ama tabii ki ismini göstermek yok. Tahmini zedelemememiz gerekiyor. Üstünü kapattım gördüğünüz gibi, önünü açabilirim. Bunlar da tabii ki sıradaki tahmin sorularımız olacak muhtemelen. Bakalım, üstünü kapattığım ve sizlere şu şekilde göstermiş olduğum kitabın sayfa sayısı kaç olabilir? Evet, bence kafi tahminler için. Ee, tahminlerinizi bana WhatsApp'tan ya da burada YouTube kanalından yorum olarak ne yapıyorsunuz? Ulaştırıyorsunuz. O zaman tahminlerde de buluşmak üzere. Bu akşam duyurusunu yapmış olduğum dört çalışmayla iletişime geçmek üzere de diyorum. Zamanı doğru kullanmak, güzel işler yapmak, kendimizi geliştirmek, algıların açık olması çok çok önemli. İyi akşamlar dilerim.